Dönüşüyorum çekiyoruz arkadaşlar. Edgar karakteriyle bonus karakteri olarak başlayalım. Arkadaşlar Edgar karakteriyle başlayalım dememin sebebi ise hani oyuna başlar başlamaz birisi seni öldüremiyor yani. O yüzden Edgar karakteriyle başladık. Edgar karakterini kim yenerse ben de o karaktere dönüşeceğim. Bu arada bir kişi izliyor, yenilemem, rezil olurum moruk. Şimdi bak. O kanka burada bir sürü kutu varmış. Buradaki kutuları bir alalım kanka. Gel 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 kanka. Bu arada iki tane kutuya da çok iyi hasar vurduk. O çok güzel oldu bu arada. Kanka Edgar karakterini seviyor musunuz veya Edgar oynayanlara gıcık oluyor musunuz? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın beyler. Bir şey diyeceğim. Bu arada arkadaşlar emeklerimin karşılığı olarak videoya like atarsanız ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum diyecektim. Bu arada 6 savaşçı kaldı. Şu an çok iyi ilerliyoruz gerçekten. Gerçi abi direkt ilk biriyle karşılaşır karşılaşmaz onu ölmek istemiyorum. Tamam abi, hemen şöyle bir geri kaçtım. Hiper şarjım dolduğu anda bu arada birisine saldıracağım. Onu da belirteyim arkadaşlar diyecektim. Oğlum şuradaki bul var ya. Hiper şarjına basıp ultisine basarsa bizi çok güzel bir şekilde yener ama ben kaçarım kanka. Ultim var görmüş olduğunuz gibi. Kanka hayır. Bak hayır. Bir şey diyeceğim. 10.000 canım var. Bir tane daha yük almam lazım 10.000 canımın olması için. O yüzden bir tane daha yük bulmam lazım. Buradan tek geçiş yolu buradan kankacığım, bir şey diyeceğim. Şu arkadaki Edgar kaşınıyor biraz ha bak. 2 saattir beni takip ediyorsun kardeşim. Tamam mı? Ultiyi basacağım, üstüne atlayacağım şimdi var ya. Oğlum gitsene kardeş. Kanka bu gitmiyor. Gel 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 lan, atla lan sıkıyorsa hadi hadi hadi. Ya iyi bak, kaçma ama kaçma. Kardeşim kaçma kaçma, gel gel gel. Abi nasıl? Arkadaşlar bu arada aynı karakteri almak istemediğim için Bull karakterini aldım. Çünkü Bull karakteri bize hasar vurmuştu farkındaysanız. O yüzden Bull karakterini aldım. Hemen bu arada arkadaşlar şuradaki 7500 kasayı almak istiyorum. Tamam kanka, çok güzel. Şu an orada aslında ortaya gitsek ortada bir sürü yük vardır ama kendime çok fazla güvenmiyorum. Bull karakteriyle o kadar iyi oynadığım söylenemez. Zaten Edgar karakteriyle de o kadar iyi oynayamıyordum. Neyse kanka bu arada bir şey diyeceğim. Ortada kimseye hiçbir yük bırakmamış. Hemen bu arada arkadaşlar birisini alırsak çok mutlu olacağım. Gel kanka buraya, gel kanka. Dibime girerse zaten direkt kazanmış olacağım abi. Kaçtı bu. Yok kanka, ben takım olmuyorum. Şimdi bak şuradaki kutuyu alırsak daha güzel olacak. Tamam çok güzel. Çok güzel kanka bu arada. Dipten çok güzel hasar vuruyoruz. Eğer ki birisi dibimize gelirse 3000 hasar oluyor. Tamam çok güzel. Gel kanka buraya Griff. Hadi. Kardeşim kaçma kaçma, gel işte ya. 3 tane yükümüz var kanka. Abi bunun 7 yükü var ama abi bu haksızcılık ya. 8 yükü var adamın. Neyse abi şu bul. Evet şu bul. Az önce de biz Griff'in üstüne gitseydik bu bul gibi yenilebilirdik. Neyse tamam kanka, hemen bu arada şuralardan kaçmak istiyorum. 4 oyuncu kaldı bu arada. Hala güzel oynadığımız söylenebilir ama sesim böyle bir değişik oldu. Neyse tamam. Kanka bu arada bir şey diyeceğim. 3 savaş. Abi kaç!
Amadım. Arkadaşlar Griff karakteriyle oyunumuza başladık ve bu videoyu en azından bir tane bile win sığdırmak istiyorum kanka. O yüzden hemen şuradaki kutuları alacağım. Bu arada hemen ölmek istemiyorum kanka. Şu yukarılarda Edgar var. Edgar karakteri birazcık sıkıntı kanka Griff karakterine karşı. Bu arada kanka şu Leon'un klonu olabilir. Aa değilmiş, tamam. O yüzden onun yanına pek gitmeyeceğim. Tamam kanka, ben hemen şöyle diğer taraftan dolaşacağım. Bu arada 7 savaşçı kaldı kanka. 2 ve 2, o 2 ve 2 nereden çıktı ya? Hesaplaşmaya kalsak aslında güzel olabilecek de şu Edgar bu arada çok gelişti. Edgar'ın gelişmesine birazcık engel olmak istiyorum ama Edgar bizim üstümüze atlarsa yenebilir kanka bizi. Hem oğlum arkamdan da bu geliyormuş. Surge müydü bu? Surge'tü galiba. Neyse tamam kanka, ben hemen şuradan şöyle bir sıyrılayım. Sonra bir şey olmasın. Griff nerede? Ay Griff nereden çıktı ya? Meg miydi? Oğlum karakterin adını unuttum. Değişik değişik kostümler getiriyor. Hangi karakterin hangi karakter olduğunu anlayamıyoruz ya. Nerede oğlum bu? Neyse tamam kanka, gidiyorsa gitsin istediği yere. Ben hemen şuradan şöyle dolaşacağım. Bu arada 4 savaşçı kaldı. Bu iyi haber kanka. En azından yeneceğiz yani. Eksi kupa almayacağız, öyle düşünün. Edgar karakterini aslında buradan sıkıştırabiliriz. Bu arada aşağıda da Meg karakteri. Meg miydi şu? Yok. Surge'tü. Surge karakteri de bizi sıkıştırabilir kanka. Çok güvenemiyorum diyecektim kanka. Evet bayağı bir sıkıştırdı ve öldük. Arkadaşlar neden bu kadar hızlı bitti ben de anlamadım. Bu arada Griff'e bir tane 29 taşlı kostümlerden alabiliriz diyecektim. Hiç yok kanka. Neyse hadi gel gümüş Griff kostümünü alalım. En azından video birazcık böyle şey olsun, uzasın, anladın mı? Çok kısa oldu çünkü arkadaşlar böyle video. Ve bu arada arkadaşlar ben bu saf gümüş Griff'i hiçbir zaman kullanmayacağım. Sadece video için aldım. <laughs> Neyse tamam kanka, devam et diyeceğim. Bence gayet güzel bir video oldu arkadaşlar. Kendinize bakın, hoşça kalın ve bay bay efendim.